Arkadaşlar bunu bugün çıkardı Jesse, Jack'im artık adını bilmiyorum. Oha. İşte bu. Bro ananı. Arkadaşlar kötü oldu bu. Geri zekalı Poco. Helal Poco. Arkadaşlar şu an oynuyoruz. Bro pas. Lan pas at. Hayır ya arkadaşlar. Nasıl şans? Gel lan. Aşağı Batın yazdı. Kuzenim. Hayır. Gol. Evet gol yedik. Abi bu nasıl takım ya? Hayır arkadaşlar, tam bir Enkudu gibi. Sağdan süzüldüm ama maalesef top ağlara gitmedi. Aha. Çok iyi. Aha yine Enkudu. My name is Enkudu. Ee? Lan. Hayır arkadaşlar atamıyoruz. Lynch is coming. Bu da mı gol değil diyoruz. Ve Shelly topu. Hadi bul. Aha. Bu güzel oldu. Bul öldür onu lan. Ve Baba Fingo. Gol atıyoruz. Hadi arkadaşlar şovumla devam edecek. Gel. Lan. Ay bu kadar kötü kullanılmaz ya. Arkadaşlar benim yüzümden kaybettim. Berbat kullandım karakteri arkadaşlar. Ya bu kadar berbat kullanmazsın ya. Arkadaşlar bunu oynamayalım. Carl. Yarı finaldeyiz arkadaşlar. dört maç kazanırsak Shelly'nin P S G kıyafetini açacağız. İşte bu. Bu da çok iyi gizleniyor lan. Lan. Hayır. Arkadaşlar geliyorlar. Bul hadi. Yiyeceğiz arkadaşlar, bana öyle geliyor ama. Yapmayın. Arkadaşlar bir kaleci gibi tuttum. Ve top ağlarımıza gidiyor. Daha adını bile okuyamadığımız adam gol attı amına. Pardon arkadaşlar sinirlendim. Gel lan buraya.
Pas at. Oğlum o nasıl pas? Lan bul. Bul at onu. Arkadaşlar kazmalar ordusu var ya. Ya arkadaşlar buldu atamıyorsa.
Triangulation rocks the nation.
Hadi lan. Jackie at onu. Adını doğru mu söyledim bilmiyorum. Ya öl artık geber. Ah. Gol. Baba Fingo arkadaşlar, I'm here.
I'm detecting seismic activity.
Hayır. Abi Yiğit için bunu kazanmam gerekiyor ya. Ah. Hayır. Hayır, gol yiyeceğiz arkadaşlar. Eleniyoruz. Eleneceğiz gibi. Geliyorlar. Lan hızlı. Heh, tamam. Bu neye yarıyor abi ya? Şu yeşil şey yani. Bununkini bilmiyorum ve gol yedik. Helal lan. Gol. Oh! Helal lan. Evet arkadaşlar, şimdi kontra atak şansı. Al onu Jackie. Bana ver, bana ver. Bula verdi, evet. Bul. Bul gel. Bul. Bul gol yapıyor. Agente atıyor arkadaşlar. Bul gol yaptı. Ve ikinci zafer ödülümüzü alıyoruz. İşte bu. üç maç arkadaşlar. Çok kritik. Bir daha geliyoruz. Hadi oğlum. Carl'la en çok en sevdiğim karakter arkadaşlar Carl. Gerçekten bayağı seviyorum. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar çok iyi geliyorlar. Orayı kapatın beyler. Bravo, bravo, Bibi bravo. Hayır. Oh, güzel, tamam. Abi orayı açmaları çok kötü oldu ya. Hayır. Arkadaşlar çok kolay bir gol yedik. Bu takımla eğleneceğiz gibi. Yiğit dostum bu videoyu izlersen kusura bakma ama bu takım berbat. Hiç destek yok arkadaşlar, yenileceğiz. Evet, gole gidiyorlar ve top ağlarımıza gidiyor arkadaşlar, gol. Bu kötü oldu tabi. Aa. Arkadaşlar şimdi Yiğit'ten habersiz bir kostümümüz var yani, değil mi? Ne kadar lan bu? Aslında boku alırız bunu arkadaşlar. <gasps> on bin bize bin beş yüz var. Alacağım şu an hiçbir şey yok. Yoksa alacaktım Yiğit, kusura bakma kanka. Neyse arkadaşlar biraz Jackie ile oynayalım. Yeni çıkardığımız bir karakter. Oha lan bayağı kasmış arkadaşlar. Manyak işte. Bana kasma demişti.
Bir hesaplaşmamız var artık. on iki bin arkadaşlar. Bayağı oynamışız. Bu arada arkadaşlar kalitesi nasıl yorumlara yazın. Mobizen'in gerçekten berbattı. O videoyu atmak bile istemedim arkadaşlar ama attım. Yani mecbur çünkü geri döndük yani ilk videomuz. Ama o video bence kötü yani arkadaşlar. Kusura bakmayın. Daha güzel videolar gelir diye düşünüyorum. Bu güzel gibi. Tabi siz de yorumlarsınız. Hangisi daha güzel diye. O mister P. Keşke o çıksaydı arkadaşlar. Onu da sevinirdim. Lan! Aa, ölecek o arkadaşlar. Ah, onu kapabilir miyim lan? Ah be, yapma. Gel buraya gel. Şunu çeksek var ya. Aa, çektik arkadaşlar. Ve öldürüyoruz. İşte bu. Lan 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 lan. Öldük öldük öldük. Net öldük arkadaşlar. Net öldük ya. Görmedim onu. Sıfır. Neyse devam ki. O zaman arkadaşlar. Devam ediyoruz.
I'll fix this situation.
Aha. Şunları alabilir miyim lan? Ah be.
Hey, watch out, drought ahead.
Birazını kapsam. Yapma, öleceğiz abi. Ay oğlum tam bir noob gibi oynadım arkadaşlar, kusura bakmayın ya. Eksi üç. Yiğit kanka dur, düzelteceğim. Arkadaşlar bir dalayım dedim. O da var ya, kim vurdu diye gittim ona. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şuraya o da koşacak ama koşsun arkadaşlar, sıkıntı yok, ben alırım onu. Şunu bir kapsak hadi abi. Ama arkadaşlar ben sevdim yeni karakteri. Gerçekten güzel bir karakter. mister P ile çıkarsak çok iyi olur. Bu hesapla da oynayacağım arkadaşlar. Ama video hesabı olarak kendi hesabımda daha çok challenge'lar yaparım. Bu hesap çünkü ortak. Eğer challenge isterseniz kendi hesapta yapmak zorundayım. Buradan yapamam. Kusura bakmayın. Çünkü arkadaşlar Yiğit de buradan video çekiyor. Yani garip bir <laughs> ortam oluyor tabi. Hadi abi. Hah gel. Oğlum. Canım da olsaydı. Bekle Jesse ya. Hop. Arkadaşlar şimdi saldıracağım. Biraz korkak oynuyorum ama. Gel. Yaklaşamıyorum arkadaşlar. Bu çok kötü. Mal arkadaşlar bu. Hop. <laughs> Atacak şimdi hop. Ah gel. Arkadaşlar öldürüyor muyuz? Öldürüyoruz. Evet. Kaşındı. Kal yapma. Bak seni severim. Yapma delirtme beni. <gasps> Oğlum. Lan lan ya. Abi yanlışlıkla kullandım. Yok böyle bir noobluk olamaz ya. Kaç. Sıkma sıkma sıkma. Sıkma. Arkadaşlar sıkmaya geliyor.
Ha öldüreceğim lan seni, gel buraya. Neredesin oğlum sen? Heh, al. Al. Geri zekalı. Arkadaşlar böyle delirtiyorlar ya valla. Geliyor geliyor tek attım o. Bit gel bakayım. Yavaşsın zaten oğlum. Heh, geçmiş olsun. Hop arkadaşlar birinciyiz. Baba Fingo'yu delirtmeyecekler arkadaşlar. Delirince böyle çıldırıyor. Dakikamız on olmuş. Bir maçımız daha var tabi. Müthiş oynadım bence. Direkt ego kastım ama arkadaşlar bence güzel oynadım yani. İlk maç tamam berbattım çünkü direkt daldım mevzuya. Heh, kaç bakayım sen oradan canım. Eyvallah biraderim, sağ ol benim canım benim. Yok var mı? Yok. Arkadaşlar yorumlayın siz de bu karakteri nasıl buldunuz? Bence süper bir karakter. Oynamamı istediğiniz karakteri de yazın. Oyunları yazın. Her şeyi yazabilirsiniz. Yok abi buna koşmayacağım. Buna böyle koşulmuyor. Oo, bu sıkıntı olur abi. Cini de var ha. Öldü tamam. Bro bak sıkma. Sen benim öldüreceğim adamı öldürdün. Helal olsun ama bak gelme bana. Bro bana gelme. Heh, böyle alırsın cezanı işte. Bana gelme bro. Heh, kaçarsın. <gasps> Ha, Cini evet ölüm fermanını imzaladı, bekle. Hop tamam, nerede bu? Yapma be. Arkadaşlar bu Rico tam bir kazma. Heh, şimdi vurdu. Gel Rico gel. <gasps> Hayır. Hayır hayır, özel güç atacak, hayır. Ulti daha doğrusu. Hop. Hop. Ah öldü. Hayır. Arkadaşlar sıkıştırdı bu bizi ya. Öleceğiz. Her türlü öldük. Kaç. Abi herkes mi bizim peşimizde olur, inanamıyorum ya. Öldük. Arkadaşlar çok belliydi öleceğimiz. Herkes bizim peşimizde ya. Her neyse arkadaşlar bu videoyu burada noktalayalım. Daha çok videolar gelecek, merak etmeyin. Hangi oyunları istiyorsanız dediğim gibi söyleyin. Devamlı gelecek. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.